Size şöyle bir merhaba diyeyim arkadaşlar. Bostana geldim, çocuklar bıraktım. Bir bostanımıza bakayım hele, bir şeyler çıkmış mı, yeşermiş mi? Havalar çok soğuk. Öyle yağmur da akşamdan yağmış. Çamur. Çocukların geçtiği yoldur. Şurada buraları iyice yeşermişler. Şöyle parça parça yapmışlar, böyle ekmişler, güzel oluyor böyle, birbirine karışmıyor. İyi oluyor. Pırasaları, <laughs> pırasa var şimdilik, bir pırasa var, başka bir şey galiba yok. Bunlar da böyle baharatlar, çaylar. Onlar da yeşeriyor. Kekik falan. Nanesi, keki. Bu da soğan değil, bu da soğan türü bir şey. Adını unutuyorum. İngilizceydi. Evet, Türkçesini bilmiyorum. Burada yine bir şey ekmişler çocuklar. Şunlar farklı baklalar. Hemen çiçek açmış baklalar. Elmalar. <laughs> Duvarın dibindeki elmalar görsün, onlar da çiçek açmış. Ha, üzümün yaprakları artık çıkmaya başlamış. Güneş vuruyor demek. Bunlar da kuzu kulağı. Ama böyle yeşil görünümüne bakmayın. Böcekler çok yaprak yemiş. Öyle şey olmuşlar. Yani bir biçilmesi lazım. Kesilmesi lazım kafalarını. Normale dönsün. Mesela. Üzüm yapraklarını göstereyim. Geçen üzüm de vardı biraz. Büyüyorlar. Elma. Çiçek açmış. Benim bahçemdeki arka bahçemdekiler de açmış. Ha, incir. Şöyle göstereyim, incirler oluyor. Bunlar incir arkadaşlar. <laughs> Daha şey olmadan meyvesi oluyor. Hani burada tatlar bazı şey olmaz ama oluyor. Evet, tatlar nasıl Türkiye gibi. Çünkü güneşe ihtiyaç var bol. Böyle yerde en çok yeşillik güzel oluyor. Yeşillik ekmiyorlar pek.
Şöyle çayımı çekeyim. Çay içmeden güne başlayamıyorum. Önce kahvaltımı <laughs> yapacağım. Sonra da temizliğe başlayacağım. Biliyorsunuz bugün cuma günü, hafta çocukları yarım gün. Hızlıca yapmam lazım. Bir şeyler yıkadım, buraya indirdim. Bu makineler çalışıyor gürül gürül. Ben de önce toparlamadan kahvaltımı yapayım. Bu arada siz nasılsınız canlarım? Sizler nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Türkiye'dekiler içeri kapandı zaten. Biz Avrupa'dakiler de yavaş yavaş açılıyoruz. Almanya daha şey, daha kapalı bazı şeyler. Çünkü Almanya'da benim bir ablam yaşıyor. Kapalı onlar da. Bazı yerler çalışıyor işler, bazı yerler kapalı. Bölge bölge galiba biraz daha hafifletmişler. Öyle. Fransa yine, Fransa'da aynı kısıtlamalar devam ediyor, orada da öyle. Sadece normal marketler açık, diğer yerler açık değil. Dünyanın halini görüyorsunuz. Hiçbir şey demek ki insanoğluna <laughs> tamamen kalmıyor. Her şey insanlar için. Bu dünya demek ki ne? Güvenmeyeceğim. Dünyaya bile güvenmiyoruz bakın. O 2 yıldır içeri kapattılar. Hiç değişmez ol dediğin düzenin değişiyor. Yapmam dediğini yapıyorsun. Söylemem dediğini söylüyorsun. Nasıl da değiştik. O bazılarının işine geldi. Bazıları çok iyi oldu. Bazıları da daha kötü oldu bence. Artık ben işime başlayayım. Kendimi çekmiyorum çünkü iş kıyafet. <laughs> Neyse sonra çekerim. Kendim de sonra çekerim ki iş kostümümle <laughs> hiç göstermeyeyim. Evi toparladım. Çocukları aldım. Onlar bir şeyler atıştırıyor. Dünden böyle kısırımız vardı. Ben de bugün içliköfte hazırladım. İçliköfte yapacağım. Akşam yemeğini içliköfte. Şimdi hamurunu hazırlayacağım. İçinde şöyle ettir. İşte soğan, et, reyhan, tereyağı, bir de pul biberi. Az bir şey de karabiber attım. Ve çok baharat koymuyorum şeye, etine. Dünden hazırladım. Şimdi daha iyi olur. Şöyle hamurumu da ıslatmıştım. O şey olmuş, yumuşamıştır. Bulgurumu yani. Ay hamur diyorum. Bulgurumu iki yumurta kıracağım. Salça koyup yoğurmaya başlayacağım. Sonra da biraz un ekleyeceğim. Yine daha iyi tutsun. Öyle. Bugünkü yemeğimiz köfte. Sonra köfteler yaptık mı gösteririm. Bir şeyler çünkü köfte hamuru tarifim vardı bir videomda. Ben işime geçeyim ki ne. Bugün yemeğimiz kolay olsun değil mi abi? Bunu yapayım. Erken olmuş olur. Bayağı yoruldum bugün ama yine de bunu da yapayım.
İçli köftelerim hazır. Biraz içliköfte hamuru kaldı. Ellerim gördüğünüz gibi bir daha kirli. Biraz içliköfte hamuru kaldı. Onu da böyle poşetledim. Onu da eşkili köfte, etli köfte yapmak için. Yanına yoğurt yapılabiliyor. Onu da buzluğa atacağım. Başka bir zaman kullanacağım. Şöyle göstereyim. İçli köftelerim de bu kadar çıktı. Bugünkü yemeğimiz hazır. Bize helal hoş olsun. Unumu da daha kaldırmamışım. Onu sofrayı daha toplamadım. Yani burada <laughs> böyle kaldım. Ben burayı toparlayayım. Yemek de hazır olunca işte insan aklı da kalmıyor. Çocuklar da kız. Çocuklar da doğru düzgün bir şey yemediler. Okuldan geldiler. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Yüzümü göstereyim dedim. Çok yorgun görünüyorum. Dünden biraz çekim yaptım ama bugün devam edemedim. Bugün yemek yiyeceğiz. Şimdi çocukların köfteleri haşladım. Birazını verdim. Çocuklar yiyecek inşallah. Benim küçük oğlan. Şöyle göstereyim tabii ki ne. Yine sergimi açmışım. Fırında da fırın poşetine tavuk şey yaptım. Sosladım, koydum. Bunda bir arkadaşın şeyde bir YouTuber arkadaşı da görmüştüm. Poşetli but yapmıştı o. Ben de böyle denedim. Tavuğu şimdi poşetledim aynı sosla. Bir kere yaptım, güzel oldu. Yine denedim çünkü sevdiler öyle. Şimdi ben ne yapıyorum? Şunları aslında fırında pişirecektim. Fırında bir türlü pişmedi. Böyle şeydir, patlıcan, kabak, biber. Tavada şimdi zeytinyağı, az bir şey zeytinyağı döktüm. Onu pişireceğim, kızartılmış gibi yapacağım. Soğutup yoğurtlayacağım. Güzel bir meze oluyor aslında. Öyle yemeğin yanına onu yapacağım. Fırında daha güzel oluyor. Fırında şey yapamadım, kızarmadı bir türlü. Tavuk olduğu için bir alta indirdim, bir üste indirdim. Bir türlü olmadı. Ben de tavada kızartacağım. Şakşuka işte aslında. Patlıcanlı şakşuka. Onu yapayım. Yoğurtlu yapayım yemeğin yanına. Cacık, çocuklara az bir şey bir cacık yaptım. Bizim için de bunu yapayım. Yiyeceğini pek zannetmediğim için çocukların. <laughs> Bu arada siz nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yorum yapın. Lütfen takip etmeyi de unutmayın. Kanalımıza destek verin. Biraz daha büyüyoruz. Öyle daha iyi oluyor sanki. İnsanlarla tanışmak iyi oluyor. Daha iyi olacak. Herkesin, her şey insanların gönlüne göre olsun. Geçen videomda söylediğim gibi Türkiye kapandı, lockdown oldu. Birkaç gündür. Benim ailem de, annem, kardeşim Antalya'da yaşıyor. Annem yaşlı, kardeşim yanında kalıyor.
Çok zorlanıyor. Köye gidemedi 2 yıldır. Yani gerçekten de yaşlıların psikolojik olarak çöktüler, öyle söyleyeyim. Köye gidememesi, haber alamaması arkadaşlarından, çevresinden. Yani insan diyor ne olacak işte şeyde, öyle değil işte. Tek sağlık öyle ama şey olarak, psikolojik olarak sağlık da gidiyor. Onlar için gerçekten çok zor. Zaten yaşlandıkça insan daha çocuksulaşıyor. Onlara anlatmak daha zor oluyor. Ne diyelim, haktan hayırlısı. Umarım kötü bir şey olmadan yakınlarımız şey, insan diyor evde kalın işte, gerçekten yani ölüm var. Ölüyor, hastalık var ama işte bilmiyorum artık psikolojik mi de kafa tırlı tırlı olabilirsiniz. <laughs> Bir tane şeyde okumuştum, diyordu ki deliye sor işte, deli, deli diye birine yani sormuşlar. Deli diye bizde de deliye derler fukara aslında bizim o çevrede. Böyle biraz nasıl diyeyim sana, deli demek deli demek deli de demek değil de aslında fukara denir aslında bizde. <laughs> Yani çoğu işte derler köyün delisi bilmem ne derler ya çoğu yerde. Bizim o bölgede de aslında fukara denir. Hiç, yani hiçbir zaman ben duymadım. Köyün delisi denmez, fukarası denir. Derler şu kişi fukara çocuğu vardı. Öyle denir. Hiçbir zaman onu o benim için çok ayrı bir aslında bir kelimedir. Siz insanların o kelimede çok şeyler üretmesi <laughs> gerekiyor bence. Fukarası yani fakirim. Yani bize herkesin bir yönü fakir. Kimi aklı melekeleri fakir. Kiminin gönlü fakir. İşte bir şekilde bir fakirliğimiz var. Tamamlamaya çalışıyoruz. Bakalım ben de bence benim fakirliğimden aslında insan bence ya. İnsan sevgisi. Daha çok insanlarla tanışma içgüdüm var. Daha insanlarla ulaşma. Oldum bittim böyleyim yani. Daha çok böyle insanlarla kaynaşayım. Daha çok öyle bir yapım var. Ve benim fukaralığım, fakirliğim de o bence. <laughs> Sizler çoğaldıkça daha şey oluyor. Duydunuz zilin sesi diyebilir mi? Ses duydunuz mu? Oğlum <laughs> Deniz bana sesleniyor, bağırıp çağırıyor. Bu yıl benim küçük oğlan resmen ergenliğe girmiş gibi davranıyor. Sürekli bir hırçınlığı var. Çözemedim. Kızgın davransam da, anlayışla davranmaya çalışsam da çözemiyorum. Bilmiyorum bu sorunu da nasıl halledeceğim. <laughs> Neyse şimdi videomu kapatayım. Belki bundan sonra o şeyleri de buranın içine aldım bu arada. Tencereye aldım. Tavaya ne tenceresi? Tavaya aldım. Bunları kızartabilirsem biraz kavurayım, kızartayım, pişireyim iyice. Patlıcanlar pişmemişti fırında. İyice pişsin, soğutur, yoğurtlarım. Güzel olur. Sarımsak da koyarım. Sarımsak da güzel. <laughs> Şimdi başka bir karede görüşürüz. Yeniden tamir ettiğim, pişirdiğim <laughs> şeyler oldu patlıcanlar. Patlıcan, kabak, bir de biber burada var. Suyu biber. Onları yaptım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları soğusunlar. Biraz sarımsak döküp yoğurtlayacağım. Şöyle içli köftelerimi de göstereyim.
Just help you some of the girls.
Dünkü yaptıklarım. Dün haşladıktan sonra çekim yapamadım galiba.
Worry, Jenny.
Biraz çekmiştim. Şurada kendime limonlu salatalık kabuklarını da araya şey vermiyorum yani araya vermiyorum. <laughs> Onları da burada değerlendiriyorum. Su yaptım böyle limonlu salatalık kabuklarını da oraya koydum cacık yapınca. Böyle. Bazen maydanoz kökü de koyuyorum. İşte mesela maydanozu doğruyorum. Köklerini de oraya yıkayıp koyuyorum. Botoksu yapıyorum kendime, nasıl zayıfladım ya. Çok aşırı. Bu şey bana bu korona içeri girmesi hiç bana yaramadı. Çok kötü bir şekilde büyümeye başladım. Ben büyüyorum, genişliyorum yani arkadaşlar. Hakkımdan hayırlısı. Ne yapayım, bunları yapıyorum. Çocuklar yemiyor, ben yiyorum. Vallahi tek sorunum bence bu. Ağzıma kayıt olamıyorum. Kayıt olamıyorum. Ağzım durmuyor. Yapıyorum yemekleri, yiyorum.
I can be brave.
Allah'ım ne bileyim, olmayana da versin. Yani ne bileyim.
Oh dear.
İnşallah olmayan da sofrasında dolar. Kimse, herkes eşit bir şekilde doyar. Dünyada inşallah herkes eşit bir şekilde doyar. Başka bir dileğim yok. Tekrar merhaba. Şimdi günü bitiriyoruz artık. Gezmemizi de yaptık. Çocuklarla beraber günü bitiriyoruz. Ben onları yatağına gönderdim. Ben de evi toparlıyorum. Şöyle ayakkabılarımızdan tutun da buraları toparlamaya başladım. Bir yandan da size dedim veda edeyim. İş bitmiyor. Ev bitmiyor. Yani ben sürekli bir yerden geldiğimde bile ilkten yapıyorum. Benim oğlan da futbola gitmiş gelmiş. Çantalar, ayakkabılar. Merdivene bırakın kolay olsun yukarı çıkarması. Bakalım yarın ne yapacağız? Ne gibi <laughs> nasıl bir gün bizi bekliyor bilmiyorum. Kendinize <laughs> iyi bakın. Ben de gül. Ay bir şey koymaya gitti. <laughs> Kendinize iyi bakın. Başka bir siz de gülün. Siz de eğlenin, gülün. Ne olursa olsun hayat çok kısa, çok şey anlamsız aslında. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Gönlünüz zengin olsun, fakir olmasın.